Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde koşarken nasıl ölü yaprak vurulduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak e, oyuncunun becerilerinde ölü yaprak olması gerekiyor. Ondan sonra ne yapacağız peki? Şimdi gösteriyorum. Ha, bu arada benim bildiğim Beckham, Roberto Carlos, Gerrard, Forlan da var arkadaşlar. Sizler daha fazla biliyorsunuzdur belki. E, ama en iyisi Beckham bence. Tabii ki e, bu videoda Roberto Carlos'la da vurabiliriz açıkçası. Onunla da deneyebiliriz. Ama onda sanki yükselen şutlar olduğu için çok fazla iyi gitmeyebiliyor bazen. E, gerçi Beckham'da da mı vardı tam hatırlayamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar geriden geliyoruz. Şöyle deparımızı atacağız. Dur bir dakika, sakin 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 sakin. Şimdi geriden geldik abi. Deparı attık abi, tamam mı? Deparı attık. Vururken vururken abi şu yuvarlak şeyi bırakıyorsun. Hani bununla vurmayacaksın. Böyle yapmayacaksın. Böyle vurmayacaksın, tamam mı? Hani koştun koştun. Joystick'le beraber vurursan olmuyor zaten. Onu bir söyleyeyim ben sana. O yuvarlak şeyi, joystick'i, ben joystick diyorum. Aslında öyle. Onu bırakacaksın. Onu bırakmazsan e, gol atma şansın. Hatta gol atmayı bırak, zaten gol atmak çok nadir bir şey yani. Çok zor bir şey. Hani attım mı attım. Daha önce buradan da attım. Free kick'ten de attım ölü yaprak. Hatta şuralardan attıydık. Dur göstereyim. Ronaldinho ile gösterelim. Hani şuralardan buradan attık ölü yaprakla. Serbest vuruştan. Normal şekilde de attık. Yani her zaman denk gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben sizlere. Hani üç dört defa deniyorsun deniyorsun. Olmadı, vazgeçiyorsun. Öyle değil abi. on yirmi kere, otuz kere, elli kere denemen lazım. Denedikçe yapacaksın. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Of, yükselen şut oldu. Yani bu herhalde yükselen şut <laughs> uçtu. Ee, ya bazı işte bu PES'te şöyle bir şey var. Hani hareketin nasıl yapıldığını bilsen dahi olmayabiliyor bazen. Hani her zaman olmuyor. Belki işin güzelliği de burada. Çünkü her zaman bu vuruşu yapsam belki çok sıkıcı da olabilir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben geliyorum Beckham'la. Deparımı attım. Of abi. Çok kötü vurdu. E, şut barı var ya, o şut barı da e, kırmızı olacak. Şut barı var ya, kırmızı olması gerekiyor arkadaşlar. Denemeniz gerekiyor, denemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Of, fena değil gibiydi ama tam olarak olmadı. Denemeniz lazım. Sürekli deneyeceksiniz ki e, eliniz alışacak e, arkadaşlar. İllaki olacak yani. Öyle denerseniz illaki olur. E, genelde şöyle oluyor aslında. Şu şekilde oluyor. Hani şu da avantaj oluyor. Koşu yoluna bırakacaksın. Koşu yoluna, bu biraz çok yakın oldu ama. Of, çok yakın oldu. Hani koşu yoluna bırakırsan da vurabilirsin. Hani Beckham'ın koşu yoluna atarsan o şekilde de ölü yaprak vurabilirsin. Daha net bir gösterelim de. Daha güzel bir şekilde gösterelim arkadaşlar. Şimdi güzel bir pozisyon e, denk getirmeye çalışalım. Of, bu tamamen ayak içiyle vurdu. Bu olmadı. Bu olmadı zaten. Koşu yoluna bıraktığımızda da güzel oluyor arkadaşlar. Of, bu biraz sanki gitti gibi ölü yaprak. Bir değişik bir şey gitti bu ya. Hadi Beckham, bu sefer olacak. Şöyle bekleyelim abi. Geldik. Oo, oldu. Ölü yaprak. Müthiş oldu hem de arkadaşlar. Son anda o e, iki defa bastım. İki defa bastım arkadaşlar. Eğer o ikinciyi basmasam olmayacaktı. Çünkü kırmızıya ulaşmayacaktı. Of, efsane gol oldu. Gördünüz zaten topun nasıl ivmelendiğini. Of, bu çok kötü oldu. Kötü oldu. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi deparı atıyoruz, tamam mı? Deparı atıyorum ben böyle. Of, bu da fena bir şut değildi açıkçası ama tam istediğimiz gibi şut, e, şut olmadı. Depara bastım. Joystick'i bırakıyorum. Şu beyaz şeyi bırakıyorum şut çekerken. Bir de şut barı kırmızı olacak arkadaşlar. Anladınız mı? Of. Of. Gördünüz değil mi? Şöyle biraz daha geriye gelelim isterseniz arkadaşlar. Tamam, geldik. Attım. Of, çok güzel bir top. Of, fena değildi. Bu da fena değildi. Tekrardan bir organizasyon yapacağız. Çok etkili. Yalnız çok etkili oluyor. Bu tarz şutlar gerçekten çok etkili oluyor. Geriden gelsin ama, değil mi? Of! Topun nasıl sektiğini gördünüz değil mi? Topun nasıl sektiğini gördünüz arkadaşlar. Yani bu ölü yaprak işte. Arkadaşlar son kez Beckham'ın koşu yoluna atalım.
Oo! Gole bak. Of! Gördüğünüz gibi abi kaleye vursa kesin gol ya. Yapmanız gereken arkadaşlar, hızlanmanız gerekiyor. İster koşu yoluna bırakın, ister depar atarak vurun. Fark etmiyor. Ee, ikisinde de koşması lazım. Ee, koşarken vuracak şu beyaz şey, yuvarlak şey dokunmayacaksınız. Vururken dokunmayacaksınız. Bir de şut barı, şut barı arkadaşlar kırmızı olacak. Of! Hadi son kez, son kez vurayım ya. Bir de, bir de son kez bir tane daha vurayım. Beckham'la da vuracağım. Son kez. Hatta koşu yoluna bıraksak nasıl olur acaba? Of! Tabii ki böyle kötü vuruşlar da olacak yani. Ama Beckham da abi şimdi biraz daha iyi sanki. Of, çok kötü gitti. Arkadaşlar yani önemli olan e, joystick'i bırakacaksın topa vururken. Bir de şut barı kırmızı olacak. Ve tabii ki koşarak vurmanız gerekiyor. Dribbling yaparak ya da koşu yoluna bırakırsanız öyle de yapabilirsiniz. E, gol attık. İki tane gol attık. Birisi tam ölü yaprak oldu. Birisi de e, tam olmadı ama güzel bir goldü. Biri de kaleci e, kurtardı. O tam net bir şekilde ölü yaprak oldu. Dediğim gibi sürekli denemeniz lazım. Denk gelmesi lazım. Yani öyle üç dört şutta, on şutta, yirmi şutta öyle kolay kolay yapamayabiliyorsunuz. Yani denk gelmesi lazım. Yani belki on şutta iki tane yapabilirsin. Olabilir. yirmi şutta yapabilirsin. Bazıları elli şutta yapar. Ee, yani sürekli denemeniz gerekiyor yapmanız için arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup like atmanız, bildirimleri açmanız ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Now forfeit. Fly side being on some other shit. Four five with a lens.